Sağlam Rota'da maceramıza devam ediyoruz sevgili seyirciler. Start noktamız Düğmeli Evler olarak bilinen yer. Evet, neden Düğmeli Evler?
Şimdi biz Ormana'dayız. İbradı, Akseki, Ormana, yani bu bölgede bu düğmeli ev denilen e, bir kavram ortaya çıktı. Ama bu aslında mimari ya da yerel bir terim değil, bir pazarlama terimi olarak ortaya çıktı. E, o da şundan dolayı, bu evlerin küçük moloz taşlarla yapılması için e, yatay böyle hatıllar konuyor. Bir dışarıda bir de içeride ve bunları iki hatılı birbirine bağlayan bir de böyle dikine atkılar konuyor.
Dikey kalaslar var diyelim.
Evet, ve bunlar dışarıda kalıyor. Aslında çok antik dönemden beri yapılan bir mimaridir bu. Ee, bu hem bir görsellik veriyor hem de işte onu bunu asıyorsun üstüne. Ama burası böyle, bu evler restore edilerek işte konaklama tesislerine döndürüldüğü zaman buraya bir tabela koymak icap etti. E şimdi karayolları normal tabela koymuyor, bir turistik şey olması lazım. Düğmeli ev terimi bulundu ve e, işe de yaradı, çok tuttu. Artık düğmeli ev olarak yeni bir terimimiz var yani.
Evet, Instagram fotoğrafı çekmek istiyorsanız harika mekanlar var. Burada evler çok güzel gözüküyor. Ben de bunları görünce aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Hani var ya, bu çocuklar için yapıyorlar eğlence merkezlerinde tırmanma duvarları.
Ha, tırmanma duvarları.
Vallahi şuraya bir tırmanasım geldi ama <laughs> görsel olarak gerçekten çok güzel.
E,
Gördüğünüz gibi çok eski evler var bu düğmeli evler denilen yerde. Mekanın adı neydi?
Ormana.
Ormana. Evet, altını çiziyoruz. Ormana. Antalya'ya yaklaşık iki buçuk saatlik bir mesafede. Oldukça güzel bir mekan ve birçok evde restore edilmiş, turizme de açılmış bir bölge.
Şimdi e, bu civarda çok fazla şey var. Zaten ondan açıldı. E, en önemli değerlerden bir tanesi Altınbeşik Mağarası. Şimdi mevsim itibariyle su yüksek, kapalı ama e, biz gidemeyeceğiz ama e, o çok güzel. Eynif Ovası'nda bugün görmeyi umuyoruz. E, yılkı atları var, e, kervan yolları var, e, muhteşem ormanlar var ki şimdi birazdan o muhteşem ormanlara gideceğiz. Gerçekten gelip rahat rahat bir hafta kalıp keyifle e, gezilecek bir bölge.
Evet, Ümit Işın'la beraber turumuza devam ediyoruz sağlam rotamıza. Ne demiştik? Sağlam rota için sağlam bir rehberiniz olması lazım. Böyle bilgili bir üstad lazım. Tabii ki sağlam bir araç lazım, sağlam lastikler lazım, bir de sağlam bilgi lazım. Onun sağ olsun Ümit Işın'dan alıyoruz. Aracımız bizi yolda hiç zorlamadan çok rahat götürüyor. Tabii ki lastiklerimiz çok önemli. Lassa Competus A T ikiler var. En son geliştirilen lastikler. Bunlar ıslak performansları biraz daha iyi.
Bugün bize biraz lazım olacak gibi. Neden? Karlı zeminler bizi bekliyor, değil mi?
Evet, e, bugün karlı zeminler bizi bekliyor. Bakalım o karlı e, geçitlerden aşabilecek miyiz?
Evet, ben de çok merak ediyorum. Hem aracın hem lastiklerin performansını. Tabii sürücünün performansı da önemli. Onu da ikimiz de göstereceğiz. Şimdi yola çıkalım mı?
Haydi gidelim. Murat, e, kayalar düşmüş. Bunu böyle vinç diyeceğiz. Şu ağaç da var orada şansımıza. O ağaçtan e, deviyasyon yapıp bunu kenara alıp orayı temizleyip geçeceğiz.
Bunu bu tarafa alacağız. Tamam, hadi başlayalım. Evet, şu an vincin motorunda herhalde bir sorun var. Bakalım çözebilecek miyiz durumu?
Büyük ihtimalle bu vinçle böyle bir yük çektiler.
Evet.
Yani vinçle asla yük çekilmez.
Hı hı.
Kaya çok büyük olduğu için arabayı zorlamasın diye senin arabaya da halatla bağlayacağız.
Evet. Evet.
İkimiz aynı anda geriye doğru gideceğiz.
Tamam. Bunu kenara açabilirsek bir araba geçecek kadar biz yolumuza devam edeceğiz.
Tabii. Evet. İkimiz telsizle aynı anda hareket edeceğiz geri. Sen de ağır devre al.
Okey.
Ee, diferansiyeli de kitle.
Tamam.
Yani kaydırmasın. Ben de kitleyeceğim diferansiyeli.
Tamam.
Sen şimdi biraz geri al, halatı bir tam bir gergin hale getir.
Kırmızı gelelim. Ağır devri aldım. Diferansiyel kilidini de yaptım. Şimdi ağır ağır geri gidiyoruz.
Yolda maceralar bizi bekliyordu. Sizler de gördünüz. Kayaları geçtik, karları geçtik. Şimdi çok güzel geniş bir alana geldik. Burada polyeler falan var. Çoban evleri görüyorum etrafta. Nedir buranın hikayesi?
Ee, burası hakikaten bir doğa harikası, bir polye. Ee, çok büyük bir ova ama hakikaten çok büyük. EYNİF Ovası. Ee, menderesler var içinde. Kar kalkmış şansımıza ama daha çiçekler gelmedi. Nisan Mayıs gibi buradaki çiçekten yani kendini halının üzerinde yürüyor zannedersin. Bir doğa harikası. Ee, herkes gelsin ama özellikle offroadçulara söylüyorum. Burası mera olduğu için bu çimenlerin üzerinde araçlarını spin attırıp vesaire o kalın tekerlekleriyle buralara gelsinler. Ee, evet, eski bir Kızılderili sözü ne der?
Ama tahrip etmesinler.
Ayak izinden başka iz bırakma, e, resimden, anıdan başka bir şey götürme. Yani senin oraya geldiğini hiç kimse anlamasın. En doğrusu o.
Evet, çok güzel bir atasözü bence de. Şimdi bu evlere bakıyorum. Bu evler hakkında da bize bilgi verebilir misin? Böyle ben taş yığmalar falan görüyorum. Sanki bu düğme evlerin atası gibi bir şey geldi bana bunlar.
E tabii işte yaylacılıkta en eskiden hep çadır kültürü vardı. E, ama bu bölgeler binlerce yıldır yerleşik olduğu için taş mimari kültürü var. İşte en eski örnekleri burada. Buradan tabii zaten Ürünlü'de, e, İbradı'da, e, Akseki'de gördüğümüz o düğmeli evlerin e, yayla versiyonu ya da atası diyebiliriz hakikaten.
Arkamdaki alan gerçekten çok güzel ama düz gözükse de aslında oradaki menderesler e, dümdüz gitmeyi e, imkansız kılıyor. Dolayısıyla dikkat de etmek gerekiyor. Böyle yerlere eğer aracınızla gelecekseniz yine bir bilene danışmanız lazım. Zemini de iyi kontrol etmeniz lazım. Çünkü o çamurlu yumuşak kıştan çıkan zemine girerseniz aracınız saplanabilir, değil mi?
Kesinlikle saplanabilir. Ee, tek başınaysanız da koskoca ovada yani vinciniz olsa bile vinçleyecek bir yer bulamazsınız. Çok farklı teknikler kullanmak gerekir. Ee, ben buradan hani kilometrelerce yürüyen adam biliyorum arabayı saplayıp da traktörü bulmak için.
Evet, ne dedik? Ayak izinizden başka bir iz bırakmayın. Fotoğraftan başka da hatıra götürmeyin. Burayı olduğu gibi korumak lazım bu gibi bölgeleri. Şimdi biz e, yılkı atları dedik. Bu bölgedeki atların özelliği vahşi olmaları, yani hiç yakalanmamaları. E, hani meşhur Mersin'de de bu atlar var. Orada daha çok biliniyor ama aslında bu bölgenin de özel atlarından bir tanesi değil mi bunlar?
Tabii şimdi yılkı atlarını genelde iki çeşit görüyoruz. Ee, binlerce yıldır orman içinde çalışan tahtacıların bir yerden bir yere götürdüğü atlar, orada işi bittikten sonra bıraktığı atlar. Yani geri götürmek ekonomik değil ve onlar çoğalıyor, onlar daha uysal. Ama bunlar ordudan çıkma sipahi atları e, burada kaldığı için bunlar oldukça vahşi ve e, tutulmuyorlar hakikaten. Ya da zor diyelim.
Evet, tutulması zor. Biz tutmayı denemeyeceğiz zaten. Doğaya dokunmayacağız, hiçbir canlıya dokunmayacağız ama yılkı atlarının yapısı nasıl, biz de onları yakından görmek istiyoruz. Aracımızla beraber onları yakından izleyeceğiz.
Evet, Tolan'a geldik sevgili seyirciler. E, ticaret merkezlerinden biri sanırım.
Ee, aslında kervansaray. Yani ticaret yolu üzerinde kervansaray. Şimdi antik dönemde zaten çok güzel Roma e, döneminde çok güzel bir yol ağı vardı. Ama Roma'dan sonra hani o karanlık çağ, orta çağ dediğimiz bölümde e, bütün o yollar falan gitti. Selçuklular ne zaman ki Anadolu'ya gelip Konya'da ilk e, Anadolu Selçuklu İmparatorluğu'nu kurdular. İlk işleri bütün bu yol sistemini yeniden tamir etmek ve ticareti geliştirmek oldu.
Hı hı.
Niye? E sen zengin bir hükümdar olacaksan senin halkın zengin olacak ki vergi alacaksın. Fakir insanın neyini alacaksın?
Peki Ümit, bir şey soracağım. İlk girdik böyle bayağı aslında ayakta kalmış. Hani çok kötü bir yapı değil ama en çok dikkatimi çeken şey şu kemerler oldu. Neden bu kemerler bu kadar sağlam kalmış? Duvarlar daha çok yıkılmış.
Şimdi bu kemerler e, Roma çağında yapılan beşik tonoz dediğimiz tarzda kemerler ve bunlar aslında en sağlam yapı e, stili.
Hı hı.
Hani gidiyoruz bugün antik tiyatrolar duruyor, Aspendos, Side gibi. Aslında kervansarayın en sağlam yeri. Yani depremlerle duvarlar yıkılmış, üstündeki şeyler yıkılmış ama kemerler sağlam kalmış. Kervansarayı gözümüze canlandırırsak buraya girdiğimizde bir avlu göreceğiz. Bu kemerlerin üstünde duvarlar. Yani aslında bir ikinci kat, ikinci kat olacak.
Odalar.
Yani bu kemerler kapalı olacak.
Evet.
Ve e, bu kapalı yerlerde kışın insanlar kapalı bir ortamda, açık avluda da hayvanlar için bir alan olacak. Yani bu aslında iki katlı bir yapının biz bir, birinci katını görüyoruz. Bu kemerler ikinci katı taşımak için yapılmış.
Evet, gerçekten e, etkileyici eserler. Buraya yolda gelirken de ben bir ara böyle heyecanlandım ama çok güzel oldu yol üzerinde o çamur geçişi, çimen, çamur karışımı.
Evet.
Ama Allah'tan benim aracın hani o modları, bir de o A T lastikler çok başarılıydı performans olarak.
Evet. Ben çok şaşırdım zaten.
Herhangi bir sorun,
Evet, yani e, aracın modifiye değil, hani yükseltme kitleri yok, çamur lastikleri, hiçbir şey yok.
hiçbir şey yok. Lastik zaten doğru yerde doğru lastik olmazsa araç ne olursa olsun bir işe yaramıyor. Ama hani iyi bir araç, e, sistemlerin iyi olması, lastiğin iyi olması, hepsi bir araya geldiğinde de en zorlu engelleri aşıp böyle sağlam bir rota yapıyorsun sonuna kadar.
Tabii ki. Makosen gibi ya. Makosen ayakkabı giyip dağa çıkmaya çalış. Vızır vızır kayar düşer, kafayı gözü yararsın işte.
Aynen, aynen, aynen. İşte dolayısıyla keyif aldık bugün. Çok güzel bir rota yaptık. Tolan'a kadar geldik. Buradan sonra tekrar kısa bir yolumuz var. Konaklayacağımız noktaya gideceğiz.
Evet.
Ee, bu geceyi de orada geçirip sonra bir sonraki bölüm için tekrar çekimlere devam edeceğiz.